Bilen sever, bilmeyen de alakasız kalır. Çoklarının Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a karşı alakasız kalmalarının sebebi bilmemeleridir. Allah Resulü Aleyhisselam'ı bu derinlikte bilmediğinde söylediklerine boyun eğemezsin. Onun söylediklerini hazır kıta anında bekleyip uygulamanın yolu bilmekte de değil. O derinlikte aynı duyguları paylaşmaya çalışarak, aynı hisleri yakalamaya çalışarak inceden inceye, derinden derine, malumatta değil, yeri kalp olan marifette bilmektir. Onu o ölçüde bilmediğinde, öyle derin kalpten sevmediğinde onun emirlerine boyun eğemezsin. Belki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı bir nebze doğru anlatabilseydik, kazanla devrilen kaşıkla toplanır. Kazanla devrildi. Genç arkadaşlarımız, çocuklarımız bazı şeylerin farkında değil. Onu o ölçüde bilip tanıyamıyorlar. Belki bir nebze o ölçüde daha iyi tanıtabilseydik, kalpten bir alaka onların bilmelerine binaen uyanacaktı. Kalben onu sevdikten sonra insan onun emrini yapmaya hazır bekler. Sabahın en kıymetli, en lezzetli saatlerinde kalkar, onun emirlerine uymayı bekler. Bir aşk gibi bekler. İşin gücün en kıymetli, en tatlı saatlerini terk eder. Aman bir hata yapmayayım da ahirette ayrı kalmayalım diye. Öyle derin bir sevda ile, aşk ile onun yolunu gözler. Bilemedik. Bilemediğimizden sevemedik. Bilemeyip sevemediğimizden de onun emirlerine sorgulamadan boyun eğemedik.